Selam arkadaşlar, Can Motovlog'dan herkese merhabalar. Şu an 360 kamerası da kayıtta, onu da kaskın tepesine koydum. Umarım şarjı bitmeden güzel bir çekim yakalar sizler için. 360 videosunu da yükleyebilirsem ham haliyle yüklemeyi deneyeceğim bakalım. Umarım güzel çıkar. Bu videomuzda sizlere bir teşekkür daha edeceğiz. Şimdi sorular geliyor, 360 kamerasını motovlog kamerası yapabilir miyiz diye. Yapanlar elbet vardır ama ben yapamadım, yapmadım da. Öncelikle mikrofon takma adaptörü girişi GoPro'lar gibi değil. Yani ara bir aparatla belki ekstra dahili harici mikrofon takabilirsiniz üzerine. Şarj etme girişi GoPro'ların Type-C. Çok kolay bir şekilde mikrofon to Type-C bulabiliyorsunuz. Yani jack giriş adaptörünü Type-C'ye çeviren aparatlar mevcut. Ama eski Android girişler için nasıl bir adaptör kullanılır onu bilemiyorum tam olarak. Yani geçen baktığım gene bir kamerayı çekim için kullanacaktım. Olmadı. Full şarj ettim, çantaya attım, indim. Batarya boş gösterdi insta360. Yani bu tarz beklenmedik sıkıntılar yaratabiliyor size. Onun haricinde mikrofon konusu var. Mikrofonu nasıl takarsınız ben bilmiyorum. Eminim Android zaten vardır. Android'i dönüştüren bir şekilde. Yani mikrofon adaptörü to Android tarzında dönüştürücüler vardır. Ya sen ne güzelsin öyle ya. Yazık. Arka bacağı kırılmış hayvan. Ya 360'ı genelde dış çekimlerde ben kullanıyorum. Bir çubuğu var. Insta360'ın bel aparatını aldım. Sırttan belime bir korse gibi bir şey takıyorum. Onunla birlikte mesela yürürken çekimler yapma düşüncem var ama ne yazık ki daha dışarı çıkma fırsatım olmadı yürüyerek. Hafta içi sabahları çalıştığım için gece karanlıkta da 360'a çekim yapmak istemiyorum açıkçası. Ama onunla da videolar gelecek. Neden az video atıyorsun diyenler oluyor. Insta360'a daha çok video istiyoruz diyenler oluyor. Henüz o yüzden daha çekemedim. Kaskta da konumlandırmam benim ön tarafta GoPro var. Kaskın tepesine takayım diyorum ama boyut olarak biraz ince uzun çıkıntı gibi duruyor kamera ve rüzgarda yüksek süratlerde kamera yatabiliyor. Yani eğilebiliyor. Ama orijinallere bir daha bakalım şöyle.
Çıkıyordur diye düşünüyorum her yer. 360'ın güzel yanı her yeri çekiyor olması, tabii ki de bir güvenlik amacıyla kullanacaksanız bence efsane bir kamera. Ama birkaç sıkıntı var. Yani burada normal bir aksiyon kameradaki gibi kullanamıyorsunuz bunu. Aksiyon kameralarda bir tane kameranız var sizin. Tek bir kamera kaydettiği için hemen taktığınız bir SD kartı hızlıca yazabiliyorsunuz. 4K'da yazsa. Bunda iki tane kamera var ve 5.7K şeklinde tarzında kaydediyor. Büyük bir boyut. SD kartınızın hızı çok önemli burada. SD kartınızın hızı yetersizse ne yazık ki yazamayacaktır. Bunu unutmayalım. Biraz pahalı burada SD kart tarafında. Ben 32'lik aldım. 160 liralara falan geldi. SanDisk'in Ultra Pro'su var. Tabii marketler açıldığı için buradaki makroya da geliyor insanlar. O yüzden çok sık kullanamıyorum motosiklet üzerinde. Ön gidona taktım aparatı ama dediğim gibi daha depolama sorununu tam çözemediğim için bir de batarya sorunu var. Diğer kameralara göre şarjı daha çabuk bitiyor kameranın. Çünkü daha çok işlemci harcıyor, işlem gücü harcıyor. İki kamerayı da birleştirip üstüne yazmaya çalışıyor diskin. Normal bir kamera belki bir saati geçebiliyorken işte 32 GB'lık bir SD kartla 4K çözünürlükte ya da 2.7K'da bu kamera yaklaşık 40 dakikalarda çekim yapabiliyor. Ne yazık ki bu tarz sıkıntılar var. O yüzden motorda henüz daha çok kullanamadık. Şimdi fırsat buldukça takmaya çalışıyorum. Ama diğer GoPro'da üzerine 128'lik taktım ben. Canavar gibi çekiyor. Gayet güzel. 128'lik kartta 4 saat falan gösteriyor yani baktığınızda. O yüzden başarılı. O konuda bizi yormuyor. Teşekkür videosuna gelecek olursak da kanal 2000 aboneye ulaştı arkadaşlar. 2000 aboneyi geçtik şu an. 2001'di galiba. Evden çıkarken baktığımda. YouTube'dan ne kadar kazanıyorum tarzında bir video olmayacak bu. Bu video YouTube'dan kazancımı sizle paylaşmak istiyorum tarzında olacak. Yani video olarak çok bir şey kazanmıyoruz. İzlenmeler zaten belli sayıda. 200, 300, 500. Bazı videolarımız binleri geçiyor. 4000'lerde olanlar var. Trend bir konu üzerinde konuşulursa. Ama trend bir konuda konuşmuyorsanız çok izlenmediği için pek fazla da şu an reklam gelirimiz yok ne yazık ki. Yavaş yavaş büyüyor. Kitlemiz de zaten şu an belirli bir sayıda. YouTube paranızı yaklaşık 200 TL olduktan sonra çekebiliyorsunuz. 200 TL olduktan sonra sizin vermiş olduğunuz, doğruladığınız banka hesabına paranızı aktarıyor. Bizim de yaklaşık 200 TL'ye ulaşmamıza az bir zaman kaldı. O ne, Ferrari mi o? Güzelmiş. Buralarda lane splitting yapıyoruz. Lane filtering yapıyoruz. Allah'a çok şükür maaşlı bir işimiz olduğu için o yüzden buradaki gelen geliri de bizi mutlu ediyor açıkçası. Yani az da olsa damlaya damlaya göl olur belki ileride. Bu süre zarfında bu oluşan geliri sizlerle paylaşmışsın ama bu parayı direkt böyle nakit bir şekilde vermek yerine gerçekten zaten bizim kanalımızı takip eden kitle motosiklet kitlesi, motosiklet kullanıcısı. Dedim ki bir çekiliş yapayım ben de. Bu çekilişin de sizlerden aslında öneri istiyorum ben bir nevi.
Çekilişte motosiklet kullanıcısına hitap edecek bir konu olacak. 200 TL olmak zorunda değil. Yaklaşık 500 TL'ye kadar bu rakamı çıkartabiliriz. Yani 200 TL kanal gelirini aldığımız zaman zaten Instagram'da falan paylaşıyor olurum. YouTube gelirimizi çektik tarzında 200 liramızı. Bu para 200 liraya oluştuktan sonra, yani hesabımız yattıktan sonra bunu duyuracağım. Bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişte de ne isterseniz onları bu videonun altına yorum olarak yazarsanız bana da fikir olur diye düşünüyorum. Neler verebiliriz? Yani ben isterim mesela bir tane kask verebileyim. İşte başlangıç seviye LS2 olur. Eski kaskım MT'ydi mesela. MT Blade modeli severek kullandım onda. O Ferrari mi? Güzelmiş. MT kask olur. Hani 200 lira kanaldan çekeriz. Üstünü ben tamamlarım. 300 koyarım üstüne. Mesela 500 liralık bir kask verebilirim. Ya da derseniz ki abi işte bir tane kask verirsen sadece bir kişiye gidecek bu çekiliş. Biraz bütçeyi kısaltalım. Yani vereceğin ürünün bütçesini düşürelim, rakamını. Sen daha çok kişiye ulaştır hediyeni. Daha çok kişi sevinsin. İşte burada neler olabilir? O tarz bir öneri istiyorum aslında sizden. Dizlik olabilir belki, işte 200 liranın üstüne bir 200 daha koyarız. 400 liraya kadar işte 4 tane 100 liralık dizlik alırız. Örnek olsun. Eldiven olabilir. Motosikletle ilgili olabilir. Motosiklet bakımları ile ilgili. İşte mesela 10 tane belki Motul C2 zincir yağlama spreyi verebiliriz o paraya, 400 liraya. Ya da motosiklet yağı verebiliriz belki isteyenlere. Motul 7100 kullanıyoruz mesela biz. Yamolip olabilir. Hani bu tarz küçük bir çekiliş olacak ama en azından bu kazanç sizlerin. Ben bir şekilde 2000 aboneye ulaştıysam bizim bu abone sayımızdaki her arkadaş bizim için değerli. Hep bizi bir şekilde destekleyen insanlar, severek takip eden insanlar. O arkadaşların içerisinde bize öfke ya da kin besleyen birileri yok. Biz de zaten imkan oldukça düzgün bir şekilde sürmeye çalışıyoruz ve işte ailelerin, çocukların izleyebileceği şekilde küfretmeden, ne bileyim çok agresif kullanmadan sakin mizaçla sürüyoruz motosikletlerimizi. Dediğim gibi amacım burada sizlere bu kazancı paylaştığımı gösterebilmek. Bir şekilde bu kazanç, ilk bu çekmiş olacağım parada sizlerin katkısı var. Sonrasında da sizlerin katkısı olacak. Zaten kanalımız büyürse, daha çok kazanç sağlamaya başlarsak buradan, buradaki kazançların büyük bir kısmını ben çekilişte kullanmak istiyorum. Çünkü maaşlı bir çalışan olduğumuz için buradaki kazanç bize tamamen bu hobimizi geliştirmek için sunulmuş bir nimet.
Belki ekipman yatırımı olur, belki kamera yatırımı olur ama sizlere de görmek istiyorum bu konuda. Dediğim gibi benim gönlümden geçen bir başlangıç kaskı hediye etmek ama bir kişiye olabilecek bu. Eğer daha küçük, daha ucuz şeylerden daha çok hediye etmemi isterseniz de neler verebiliriz yorumlarda bekliyor olacağım. Umarım ne demek istediğimi anlayabilmişsinizdir. Videonun kapanışını yapmış olayım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Tüm abonelerimize ileride güzel kazançlar sağlarsam ya da yurt dışı tarafında gelişmeler olursa abonelerimizi de unutmayacağımızı bilin isterim. Bir sonraki videoda görüşene dek arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.